Mutfağımdan herkese merhaba. Beni tanıyanlar bilirler, pırasayı pek sevmem. O yüzden de seveceğim pırasa tarifleri oluşturmaya çalışıyorum ki kanalımda da bir sürü var ve hepsini de tüketiyorum. Artık ben bir pırasa severim tabii yaptığım tariflerle. Şimdi bugün de o tariflerden biriyle karşınıza geldim. Harika bir pırasa köftesi yapacağız. Kıyması çok az, pırasası bol. Yani düşünebiliyor musunuz tadını? Zaten soğangillerden olduğu için pırasa köfteye de çok yakışıyor. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle pırasaları ince ince kıyıyorum. Şöyle tavama alıyorum. Üzerine de biraz zeytinyağı koyuyorum. Ve ocakta kavurmaya başlıyorum. İçine bir tane de havuç rendesi. Havuçları da ilave edelim. Güzelce kavruldular. Şimdi soğuması için şöyle bir kaseye alıyorum. Pırasa ve havuç soğudu. Şimdi kıymasını ilave edebilirim. 250 gram kadar kıyma, bir tane yumurta. Baharatlarını da koyalım. Ben tuz, toz kırmızı biber, kimyon ve karabiber kullanıyorum. Burası tamamen damak tadınıza kalmış. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Biraz da galeta unu kullanacağım. Bayat ekmeğiniz varsa çok daha güzel olur. Şöyle hemen koymuyorum. Kıvamına göre ilave edeceğim. Köftemiz hazır. Şimdi normal köfte gibi şekillendiriyoruz. Ben biraz uzun uzun yapacağım. Güzelce köftelerimize şekil verdik. Şimdi bu aşamada istediğiniz şekilde kızartabilirsiniz. İsterseniz yağda kızartın, isterseniz fırında kızartın, isterseniz şimdi benim yapacağım gibi air fryer'da kızartın. Hatta kadın budu köfte gibi una ve yumurtayı bulayıp da kızartabilirsiniz. Keyif sizin. Ben biraz hafif olsun istiyorum. Güzel böyle sebzeli bir köftem olsun istiyorum. O yüzden air fryer'da yapacağım ama dediğim gibi fırında da güzelce kızartabilirsiniz. Ama fırınınızı önceden ısıtmayı unutmayın. 190-200 derece gibi bir derecede önceden ısıtıp fırına atın.
İşte mis gibi kızardılar ve şu an size kokuyu anlatamam. Muhteşem kokuyor. Size kokusunu anlatamam, tadını anlatamam belki ama şöyle bir içini gösterebilirim. Pufur pufur kabardılar. Havuçları da pırasaları da harika görünüyor. Şöyle koyayım. Of, yumuşacık, sulu sulu, sebzeli köftemiz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Ben pırasa sevmeyen bir insan olarak buna bayılıyorum. Siz de yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.